Alesta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Güzel güzel ilerliyoruz. Ee, sizin yorumlarınızı okuyup ona göre videolara şekil vermeye çalışıyorum ama hepinizi aynı anda mutlu etmek imkansız. Elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Ee, kusura bakmayın. Ee, oluyordur illa. Herkesi memnun etmek çok zor. Güzel bir bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Arkadaşlar e, şamanımızın yelpazesi de bu arada altı yedisi de eklenmiş durumdadır. Kendisi de hazırdır. Bir ona bir ona şeklinde yapacağız. İki metin bilmem ne. Düşük rütbe bilmem ne. Sandım ya. Arkadaşlar altı yediye bayağı uğraşmamız sonucunda iki tane eldivenimiz oldu. Ama tam olarak da istediğimiz sonucu bize vermedi. dört patron ve sekiz metin. Ama ben şamanım. Yani şamanı güçlendirmek istiyorum. Bunu bozsan bunu bozaman. Bunu bozmazsan bunu bozaman. Ben ne yapayım? Ben nereye gideyim bilemedim ki. Yani kararsızlık var. Arkadaşlar bir tane titan alıyoruz. on yarı on beş blok altı zeka. Şamanımızın titanı. Şamanımızın titanını alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun çarımıza. on yarı on beş bloğun yanına güzel bir şey olunca item değerleniyor. Bence güzel. Yarı ve blok hem de zekası var. Teo alim eş değerleri kırk beş elli kırk beş altmış diyor. Ben bunu satmam. Ben altmış beş won. Ben satmam. Dostlar Kanuteli geldi. Ben bir deneyeyim derken yanlışlıkla bir tane eldiven aldım yedi günlük. Şöyle göstereyim. Direkt bunun üstüne gitti. Bir tane, aa, bir de aldım. Bakın bir de aldım arkadaşlar. Ee, siz de çevirirken eldiven için çeviriyorsanız bunun için çevirin kıymetli dostlarım. Yani bu, bu çarkı çevirin. Ben de bunu öneriyorum. Benim önerdiğim de budur. Eldiven için en iyisi bu oluyor açıkçası. E, soğutma iksiri geldi mesela. Bu da şamanımıza yarayabilecek bir ürün aslında. Bir daha ver. Veya tabi bazen mesela başka şeyler de verebilir ama ben eldiven için en önerdiğim ruh şeyi bu. Ali'nin önerdiği. Bak bir, bir daha gelecek gibi oldu. Burada madalyaya kaydı. Bazen böyle yapar. Çok zaten bir ruhum yok da bir karnuteline hani bir selam. Bak. Aa. Aa. Böyle olmazdı eskiden. Ver bir tane daha. Nereye gidiyorsun lan? Ana pet sandığına gitti. Böyle bir çark. Bu da Karnuteli'de hoş geldi. Karnuteli'den arkadaşlar eldivenlerinizi stoklamayı unutmayın. Karnuteli çok kıymetli bir etkinliktir. Ve e, bu eldiveni asla başka bir yerden elde edemezsiniz. Gerçekten ön... Aa! Bir daha gitti. Hadi bakalım. Dostlar Netis'i kesiyoruz. Ekip olarak geldik. Son kattayız şu an. Ee, şu an e, Mert kardeşimle birlikte tanklamadayız. Şamanlarımız damage yapıyor. Diğer suralarımız da var. Bir sürü hatası tabii ki. Şöyle damage'imizi göstereyim. Damage niye düştü lan? Bir şeyler mi bitti? Keskinlik bitmiş. Ee, ölebilirim. Keskin attan inince bit. <clears throat> Bit bozuluyor. O yüzden sıkıntı. on üç beş yüz falan vuruyoruz gördüğünüz gibi. E, halledeceğiz gibi gözüküyor. Şu an on dört dakikamız var. Halledememe durumumuz yok. Alastor kolay kestikten sonra biraz çok farmlara dağılmıştık ama tekrarlardan Bosslardan devam ediyoruz Netis'ten. Bir zırhları üretelim artık inşallah, değil mi? Neden olmasın? Dostlar ödülümüzü alalım. E, ekibin de eline koluna sağlık. E, tabii ki bu tek başına yapabileceğimiz bir şey değildi. Ödülümüzü alıyoruz. sekiz tane yılan hazinesi. Tabii ki bu hazinelerin içinden cila lazım. Bir beş tur döneceğiz inşallah. E, şimdilik öyle gözüküyor. Belki on turda dönebiliriz. Ona göre en son açalım diye düşünüyorum. Zırh denemesi için gerekli tabii ürünler de lazım. Cedit medit lazım. Biraz var. Bura bize sekiz yüz gaya da var. Bir tur denetir. üç dört zırh deneriz belki. Kıymetli dostlarım, e, Twitch'ime de söyledim. E, bir şeyleri yıkmadan daha iyisini yapamazsın. E, şu an Alesta gerçekten inanılmaz bir hype bir server. E, oynayan dostlarım bilecektir ve Alesia'daki hype için, Alesia'daki, Alesta'daki özür dilerim. Alesta'daki hype için Alesia'nın sakalını kestik sayılır. Bir de kafasını kestik. Birazcık böyle bir durum oldu ama bence değecek, bence güzel olacak. Ee, burada öncelikle aldığımız ön loot'u göstereyim. dört ton gibi bir para aldık. Ve burada gördüğünüz app kuponları var. Burada gördüğünüz app kuponları var. kırk tane toplam app kuponu var arkadaşlar. Ve beş yüz app'lerimiz de var. Buradakiler fındık fıstık, bunları fındık fıstık ürünü olarak aldık. on tane alev, otuz günlük beyin, bir tane tılsım, bir tane de abonos küpe. E, durdurup bakabilirsiniz. Sersem yirmi şeytan ama buralar daha fındık olan ürünler arkadaşlar. Asıl loot'a geleceğiz. Burada Missi Ametist aldık. Ametist şu an en pahalı ürün. En pahalı ürün. Bir de Missi on X aldık arkadaşlar. Bu çarımız bu şekilde aldığımız ürünler. Asıl baba ürünlere geliyorum. Ve baba ürünlerden e, birini görünce siz bile Ali'cim iyi olmuş mu dersiniz acaba diye düşünüyorum. E, ta Alesta, Alicia'nın tamamını bozmadık. Alicia'dan üç parça item bozduk sadece. Onlar sürpriz. <laughs> Pardon, dört parça item bozduk. Sürpriz onlar. E, bir de kekremize girelim efendim. Kekremizde neler var? E, kekremize giriyoruz. Kekremiz de iyice vonlandı maşallah. E, burada da netis kestik. Netis kestiğimizi göstermiştim. Toplam üç tur yaptık. kırk sandığımız var. Bunlardan da inşallah bir şamanımıza bugün zırh üretmeye çalışacağız. E, çok fazla content sizi bekliyor. Çok fazla kaynağımız var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, şöyle göstere göstere gideyim. Dönüşüm kıyafeti artı beş. yüz S T R. Çok güzel bir ürün. Çok güzel bir ürün. Çok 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 güzel bir ürün. Burada bir bileziğimiz var. on beş ateş, on delici, iki bin E P ve beş absorbe ve elli S T R ve iki kanaması ile birlikte gerçekten elit bir bilezik midir? Elit bir bileziktir hocam. Elit bir bileziktir. Ve asıl bomba ürüne geliyorum. elli bir ortalama, beş bayılma ve üç zehirleme ve sekiz metinli güzeller güzeli Zodyak yayımız arkadaşlar. Ninja dizme planlarım bile var yani Ninja'ya bile yakın geliyorum. Ninja'ya bile güzel geliyorum. Memleketim Niğde'ye de selam olsun, elli bir ort Zodyak'ımız. Arkadaşlar dediğim gibi üç tane e, Alicia şeyden Alicia'dan item verdim Ruby'den. Artık ama Alice, Alesta planlarımız da çok arsızlaştı. Hani bunu da belirteyim. Ee, bunlardan takaslar yapacağız. Bunlarla takaslar yapacağız. Bir şeyler yapacağız ve şamanımızı suramızı geçecek bir ayara getireceğimizi ben düşünmekteyim. Ee, çünkü çok arsız ürünler, çok arsız parçalar.
Ee, bakacağız. Bakacağız bunlar ne eder? E, simya. Tabi simyaya takas yapmayı düşünüyorum. Şimdi pazardaki simyalara ürünlerimizi vereceğiz. kırk tane binep kuponu da elimizde bir güçtür. E, burada vonumuz da var. Miko elmasımız çift beç. E, çift beç büyü savunma üretmiştik biliyorsunuz, pardon. Büyü S T R mi? Büyü sav üretmiştik. O satıldı biliyorsunuz. Oradan para geldi. Birazcık daha para gelecek. yirmi altı won da alacağım var. Onu da söyleyeyim kıymetli dostlarım. Şu an durumumuz çok iyi. Çok fazla yapacağımız iş var. E, burada yanda fındığı fıstığı çok göstermiyorum. Yani yan loot da aldık kardeşimizden. E, yan loot'u çok göstermiyorum. E, burada da mesela ne bileyim on kritik falan ürün var. E, burada da yine bir on kritik bin beş yüz P falan ürün var. Bayağı büyük bir takas yaptık. Dostlar para harcamaya, yani ürünleri yapmadan önce şey diye düşündük. Şunu yılan sandıklarını bir açalım. Önce bir şaman zırhı deneyelim. Lan niye gelmiyorum buraya? Önce bir şaman zırhı deneyelim. Bize cila lazım arkadaşlar. Geçit bileti, arttırma, taş sanatı, yılan deseni, arttırma, kuşak asil, cila geldi. Cila bir. Cila sayısına kadar zırh deneyebileceğiz. Bir tane şu an cila geldi arkadaşlar. Şu an bir tane deneyebiliyoruz. Hala bir tane deneyebiliyoruz. Hala bir tane arkadaşlar. Bir tane deneyebiliyoruz hala. Yılan cilası dediğim gibi lazım. Bir tane deneyebiliyoruz. Hala bir. Gerçekten bir mi ya? Vallahi herhalde bir tane deneyebileceğiz. Ee, bir tane mi deneyebiliyoruz? Gerçekten mi? kırk taneden bir tane mi? İki tane kuşak da çıkmış, bari onlar deneyeyim arkadaşlar. Moralim çok bozuldu. Bizim ekip on altı taneden adam dört tane çıkarttı. on altı taneden ben kırk taneden bir tane çıkarttım ya. Ya bu geçti de baba, ne olursan ol. İyi he, biraz para olur. Tamam. Netisi boş şey yapmadık en azından. Biraz para geldi. E, biraz toparladı. Dostlar simyada artık sonun sonun sonundayız yani. Artık başka bir simyamız kalmadı. Bu da sonun sonu. birde bir. ikide iki güzel. Vallahi güzel. ikide iki elmas güzel. birde bir. ikide bir yeşim. Fena değil. ikide bir. Safir. birde sıfır. ikide sıfır. Hemen bir grana atalım. üçte sıfır. dörtte bir. Bir beşte iki. altıda üç. yedide dört. sekizde beş. Bir tane yandı. Hemen buraya bir safir geri sokalım. Bir safir daha sokalım. Hemen geri grana. Bir grana daha. Bir grana daha. Bir grana daha. Bir hemen buraya bir safir. Bir grana daha. Ah, bir buraya bir daha safir. Bir grana daha. Güzel. Güzel. Grana zaten plan granaydı. Plan granaydı. İyi. Safir fedası verdik. Diğerleri geçti. Safir fedası verdik. Grena bu şekilde. Safir bu şekilde. Yeşim bu takılabilir. Elmaslar. Elmas. Mesela bu bir türlü gelmedi. İki tane miko attık. Bir kusursuz attık. Bu mesela bir kere bile gelmedi bize. Öyle bir talihsizlik oldu. Grenalara gidiyorum. Parlak. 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 Parlak.
Terto. Terto. Ah lan bir tane fre verdik. Vallahi az kalsın oluyordu ha. Lan az kalsın oluyordu vallahi. Arkadaşlar kayıt almayı unuttum. Yanlışlıkla gaza geldim. Yanlışlıkla gaza geldim arkadaşlar. Bir tane Terto aldım on beş ona. Gaza geldim, ayıptır söylemesi. Terto aldım, gaza geldim. Şöyle bir şey oldu. Kusursuzluğumuzu hayırlı olsun. Kusursuzumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun kusursuzumuz. Bir tane Terto aldım, gaza geldim. on beş won'du Terto. Onu attım, Miko oldu. Onu bir de attım, kusursuz oldu. Bu da hayırlı olsun çarımıza. Ee, kusursuz grenası şamanımızın ilk kız grenası, ilk kusursuz oldu. Ee, bakacağız daha neler gelebilir ki. Dostlar. Artı altı bastık ama bakın. YouTube, Twitch yorumlarına da bak. Hele şükür. Sonunda. Arkadaşlar iki yüz tane falan fasulye gitti ha. Kaç tane fasulye gitti bilmiyorum ne kadar fasulye gittiğini. O kadar bir fasulye gitti ya. Ee, artı altı yaptık arkadaşlar grenamızı. Şamanımızın ilk simyası. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Ee, elmasımız böyle bu olmayacak. Ee, yeşim de yok. Safir içime sinen safirimiz var. Grenamız da içime sindi. Ee, elması nasıl çözeceğiz hiçbir fikrim yok. Bir de çok pahalı elmaslar. Arkadaşlar bir tane kumarcı kardeşimiz geldi. dört beş getirdi. dört beş getirdi. on beş won verdik kendisine. Şamanımızın eldiveni de hazır. Kusursuz grenası hazır ama elması yok. Ee, ama eldiveni hazır en azından. Dostlar bir item daha alıyoruz. beş saniye buz otuz beş büyülü S T R. Özellikle alkat için çok iyi bir ürün. O yüzden bunu alımını gerçekleştiriyorum. otuz sekiz won olarak anlaştık kardeşimizle. otuz sekiz won'a aldık arkadaşlar. Şimdi küpe ve tılsım alacağız. Ee, bunları alacağız evet. Arkadaşlar elimiz biraz bollaşınca bir de dedim bir, bir tane dedim zodyak atalım dedim. Metaller de nereden geldi biliyor musunuz metaller? Çarktan geldi bir tanesi. Bir tanesi de kostüm zımbırtısından aldım, ondan geldi. Yani inşallah tabii bir sürpriz bir dokuz çok iyi olur. Hani aklımda yoktu planlarımın arasında. Bir anda sürpriz bir dokuz olur. Çok güzel olur açıkçası. Bu hem metalin de bir dokuz yaptığını göreyim. Başarısız. Bir kere görelim ya. Arkadaşlar on dört won mu on beş won hatta yirmi won. Çok pahalı ay taşı. yedi won altı buçuk won. Hmm, vallahi hiç iyi olmadı. Dostlar altı yedimiz herhalde eklenmiştir bakalım. Heh. Aa! Lan Allah kahretmesin lan. yirmi geldi ya. Arkadaşlar bir on tane altı yedi atacağım. Ondan sonra da şey yapacağım. Artı basacağım bunu dokuz. Evet. Planım bu. Dördüncü eklenen bonus yani blok.
elli S P yani kanama dört. Patronlardan iki karanlık. Kanama ve boyunca rüzgar. Üçüncü eklenen bonus yani zeka. Lan bunun yanına bir de şimşeğin gücü al beş saniye. Zeka artı şimşeğin gücü. Ne yapayım ki ben, şimşeğin gücüne çok var ya. Şimşeğin gücü beş saniye. Yok yok yaramaz. Hop. Birinci eklenen bonus. Şimşek. Şimşek. Patronlardan. Ananı avradını, gelen Efsun'un kötülüğüne bak. İtemin altı yedisi yok desen yok ha. Baksana itemin altı yedisi yok arkadaşlar. Vallahi yok gibi. Çok ilginç ya. Arkadaşlar bileziğimiz vardı ya az önceki takas ettiğimiz bileziğimiz. Şimdi bu kardeşlerimiz silahımızı dokuz yapmak için iki tane mühür atacaklar. İki tane mühürde silahımız dokuz olsa maşallah çok güzel bileziği kardeşlerimize vereceğiz. İki tane mühürde de dokuz olmazsa da yirmi bona bileziği vereceğiz. Yani böyle bir kampanyalı bir şeyler yaptık. Silah dokuz tabi güçlendirecek bize de şart. İnşallah atalım kardeşim, sana zahmet. Ee, inşallah hani dokuzda olur. Yani mühür bu da yani önemli bir ürün. Ya mühür de neymiş diyelim yani. Anımsayalım mühürü. seksen sekiz dicesi geldi yirmi beş. seksen sekiz yirmi beş. Özel bir basım tekne arkadaşlar. Bunu çok göremezsiniz. Burada biraz bir canımız sıkıldı. Efekt, efekt şey yapıldı. Sağlık olsun arkadaşlar. Kötü oldu tabi bayağı.
Kanka bunu kayda geçsin bu da.
Arkadaşlar sonuncu mühürü de attırdım.
Aynen.
Dedim ki lan yirmi won'u da batsın. Para istemiyorum dedim. Bileziği bedava vereceğim lan dedim. Bir tane daha mühür vardı, onu attık. Çat dokuzu koyduk. İyi oldu arkadaşlar şimdi.
Tamam kanka, bilezik sende kalsın. Şey bizde, kılıç bizde.
Aynen silah. Alicim iyi bu bak. Şunu unutma. Senin düşmana ihtiyacın yok. Bizim gibi dostlar sana yeter. İyi yayınlar. Çok güzel silah.
Ee, dikkat et kanka.
Arkadaşlar şaka yapıyorlar, YouTube'um. Arkadaşım olur onlar. Şimdi ben birazdan alırım onlardan, şaka yapıyorlar. Arkadaşlar suramızı e, son seviyesine getirmek için az önce Mert kardeşimden bir tane yay aldım. E, kırk üç ortalama ve zekalı bir yay. Kıymetli dostlarım bu e, yirmi dört çarpı kırk üçten bize on ort verecek. Kuşağımız biliyorsunuz yirmi dört demiş. Bunu şimdi artı sekizini basımını yapacağız inşallah. İnşallah geçer de bizi üzmez. Arkadaşlar biz Zodiac'ımıza bakalım, deneyelim inşallah basmayı. Artı şöyle bir. Artı bir oldu. Artı iki. Artı iki dedim. Artı iki oldu. Artı üç. Artı üç. Artı üç de geldi. İnanır mısınız? Artı dört. Artı dört de oldu. Çok güzel. Artı beş. Artı beş maalesef yandı. Artı dört tekrar oldu. Artı beş tekrar. Artı beş yine yandı arkadaşlar. Aa bak buraya Zula, Zula'yı gördünüz. Zula arkada ifşalandı. Bu şimdi arkadaşlar kırk üç olduğu için bizim yirmi dört emişimizle birlikte çok güzel yapışıyor. Tam oluyor her şey. Artı altıya demirci mi atalım? Bilmem. Ne atayım artı altıya? Hadi bir demirci deneyeyim. Ticareti var diyor. Geçti. yediye demirci deneyeyim.
Geçmedi. Bu kötü oldu. altıya bir parça deneyeyim. Yandı yine. O zaman parçayla mı altı basayım? Parçayla bu altı olur. Olmuyor. O zaman demirciyle yapayım. Tamam. Tamam tamam. Demirciyle yapayım. Demirciyle. Demirciyle basıyorum. Yine yandı. Allah kahretmesin nasıl? Lan demirciyle. Aa vallahi yanıyor. Arkadaşlar bir tane şimdi yandı. Titan dioksitimiz gitti. Demirci yapar mı? Demirci yaptı. yedi geliyor mu? yedi geldi. sekiz geldi mi? Geldi. Heh. Tamam, iyi yormadı. Yordu diyemem. Yormadı. Bunu altı yedi eklemeye değer mi emdirirken? Emdirirken. altı yedi ekleyeyim mi? yedi, bunu emdireceğiz ya şimdi kuşağa. Çok elitte bir kuşak istemiyorum arkadaşlar. Çok elitte bir kuşağa gerek yok bence. Ay taşı da on mu? Bunu ben dokuz deneyemem. altı yediden de ne alacağım? Bir tane metin. üç kayıp vereyim mi bir tane metine? Yok yok yok. Yok gerek yok gerek yok. Yola yok gerek yok. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik. Ee, çok iyi olur. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.